Evet, etkinliğimiz bulgur etkinliğimiz.
Dur, ben güzel.
Şekil çizme değil mi Eren?
Evet, dur.
Evet, şekil çiziyorum.
Ayşe, bakalım ne yapacaklar?
Ayşe bir kız çizdi. Saçlarını çiziyor.
Bu olabilir.
Çok güzel oldu.
Ben videoyu başlatmadım.
Ben orayı keserim, kesmeyi biliyorum. Çok güzel oldu.
Yani tane.
Evet.
Şimdi şöyle çek.
Hadi annesi.
Şimdi sıra bende.
Vay, sayıları yazdık.
Sıra bende.
Değiştirdik. Arkadaşlar bunun için sadece bir borcam, İçine de dökeceğiniz bir bulgur.
Sıra bende.
Bakın el izlerim.
Köftelik bulgur da oluyor arkadaşlar. Normal bulgur da. Tabii köftelik ince bulgur daha uygun düşüyor.
Ama ince bulgur.
Arkadaşlar şimdi bekleyin, elime çizeceğim.
Ben de çiziyorum.
Evet. Wow. Ellerinizi tepsinin içine çırpın. Ortalık batmasın. Ayşe kıyır kıyır değil mi annem?
Oyun bulguru çok güzel.
Evet, bizim bir evcil hayvanımız var Necmettin.
Ayşe.
Düzeltirken de tepsiyi ne yapıyorsunuz?
Ben şöyle çizeyim.
Çalkalıyorsunuz.
İşte düzeltmek isterseniz böyle beraber.
Tıpkı Eren'in yaptığı gibi. Evet, ikisi birlikte yaptı. <laughs> Tamam, oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir şey çizeceğim size de.
Sıra bende çizeceğim. Dur ya.
Gün.
Sıra bana.
Sıra Ayşe'de. Yavaş annem, sana ağır gelebilir.
Ben şimdi şuraya bir çizeceğim. Ama nerede ki? Bir dakika.
Ay çok güzel oldu.
Tamam. Ya yanmam. Şimdi nere olabilir?
Şu var ya, Momo'ya benzedi. Şey Momo. Hani kayıpları bulan Momo var ya.
Bu Ayşe bu.
Akıllı tavşan Momo'ya benzedi.
Bir de ben yapayım.
Sen iki kez yaptın, ben de iki kez yaptım.
Ya dur. Ayşe.
Video.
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 Sıra bende. Yani bir.
Ayşe bir Ayşe yazar mısın?
Tamam.
Düzelttik. Ve Ayşe Ayşe yazıyor şimdi. Ay. Önce şu şeyi oraya yazmayacaktın. Şeyi önce yazacaktın. E'den önce. Tekrar düzeltiyoruz. Abisi bir yazsın.
Bak şöyle yap bak.
Dur yapsın. Baştan başla Ayşe.
Bak böyle.
Bak baştan. Hah, Ayşe. Şimdi Ayşe kendi yazsın. Kendinden taraf başla annem. Normal öbür taraftan. Öbür taraftan başla Ayşe.
Ayşe illa.
Göstersene Eren.
Ayşe buradan başla.
Böyle.
Ha oradan. Sen oradan oradan. Öbür taraftan.
Buradan başlayacaksın sen.
Ha tamam.
Unuttun mu? Şaşırdın abin yapınca. Ay. Evet. Ay. Ş. Noktalı olan. Noktalı olan. Evet. Ş. Ayşe. Evet.
Aferin.
Şimdi Eren'e İngilizce bir şey soruyorum. O da yazıyor. Masa.
Masa.
Masanın İngilizcesini yaz.
Kova.
Table.
Evet.
Evet.
Başka bir şey sor.
Doğru. Başka sorayım.
Hayır ben yaptım.
Tamam, Ayşe'de sıra. Ayşe çiçek yapsın bize.
Çektim.
Arkadaşlar siz de böyle çocuğunuza etkinlik yapabilirsiniz. Evet.
Buraya bir tane de çizdim.
Çok güzel oldu.
Bir de ben çekeyim. Anne.
Bir de Eren yapsın.
İngilizce bir şey sor.
Zor bir şey sorayım mı? Makas.
Makas.
Zor. Değişik bir şey.
Bir dakika. O leblebi nasıl Leblebiler nerede
Evet. Şimdi bana bir kalp yap.
Ben mi?
leblebiler?
Evet.
Anne leblebiler nerede? Anne leblebiler nerede? Anne!
Leblebi değil onlar, nohut.